Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman sonra, bayağı uzun zaman sonra yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar dokuz bin kupa olmuştuk. Clash Royale videosunu çekmedim ama yayın çekiyordum. En sonki Clash Royale yayınında çok uzun sürmemişti o yayın. dokuz bin kupa olmuştuk ve bitirmiştik. dokuz bin otuz kupadayız şu an. Birazcık daha oynayacağız. Kaybedersek bile önemli değil. Çünkü dokuz bin kupadan aşağıya düşemiyoruz. iki üç maç oynayıp kazansak benim için yeterli. Eğer iki maç bile kazanırsak direktmen kupalıyı bırakacağız. Burada klan savaşı yapacağız. Daha da fazla riske atmaya gerek yok. Yani bir günde yüz kupa kasmış oluruz. seksen kupa. Güzel bir rakip geldi ha. Hadi bakalım. Prens atardım da arkadaşlar. Prens o ikisinin arasında çok çabuk ölür. Biz de bayağı bir hasar yeriz. Ki gene yiyeceğiz. Çünkü bizim biraz beyinsiz bir kulemiz var. Şunlara vurmuyor. Arkadaşlar ezan okunuyor. Videoyu durduruyorum. Bir sonraki maç devam ederiz. Başla. Evet. Başladı mı? Başladı arkadaşlar. Ezan okundu arkadaşlar. Başlattım. Bu sırada bir maç girdim. Birini kaybettim. Sonra bir tane daha girdim. Onu kazandım. Ama şu an düşük kupalardayız yani. Normaline göre birazcık düşüyoruz. Şöyle iki üç el girip basalım. Robert Goblin'i çok vurmaz herhalde. Ne atacak? Valkür işte. İşte. Belli oluyor. Şerefsiz belli oluyor. Şerefsiz görünüşünden belli. İyi ki attık büyücüyü. Büyücü ilk fırçaya vursaydın hasar yemeyecektik de. Yetiş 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 yetiş, önüne atla. Önüne atla prens. Uzaklaş biraz ondan prens. Prens zaten vurmaz. Prens'ten şu an beklentimiz yok. Büyücü vuracak. Büyücüye şu an bir şey atması lazım. Tamam. Gereğinden fazla bile vurduk.
Çete. Fişekçisi vardı ya. Tomruğu da var lan. Her türlü şeyi var. Yalnız şu an fişekçiyi de kullandı. Tomruğunu da kullandı. O sebepten şunu atalım. Fişekçi de ne güçlüymüş be. Yaklaşsın biraz da. Bu Mega'nın evrimi şu anda aslında hiç işimize yaramıyor bile. Kuleden itiyor çünkü. Kuleye hiç vuramıyor bizim. Omega zaten orada Tesla ile beraber Dart'la çöp edecekler. İki kulesi de vuruyor. Dart yaklaşsın. Prensi atalım. Ah be. Çok gelmiş zaman Dart. Prens, senden tek isteğim onu alman. Onu da yerine getiremedim. Elektro. Çete atalım. Ya o fişekçiyi alın artık ya. Alın artık o fişekçiyi ya. Allah belanızı versin. Ölmüyor, ölmüyor. Onun ölmesi için ne yapalım biz? Ne yapabiliriz onu söyleyin bari. Evrimli Tesla'sı da var beyefendinin. Tesla kırılır kırılmaz bir tane balon. İnşallah fişekçisi yoktur. Dart var ama doğru. Yani bir tane vursa yine de yeterli. Çete çabuk. Çete biraz çabuk olun be. on saniye, bizim canımız daha az. Büyücü, fişekçiye vurmayacaksın mı kardeşim? Kafayı yersiniz ya bu oyun oynarken. Hayır. Elektro. Balon. Balon vur. Vur. Hadi balonun şeyi patlıyor. Balonun şeyi patlıyor. İşte bu be. Basalım çekici. Basalım çekici. beş dakika olmuş. Arkadaşlar kupalı kaybedince kafayı yiyorum ben. Bir maç kazandık, yeterli. Kafi. Hemen şuradan şu ödülü alalım. Aç. Aç abi. Klan savaşı da zaten bayağıdır yapmıyoruz. Klandaki diğer kişilikler de herhalde yapmıyor. Bu arada arkadaşlar bu videonun açıklamasına yazarım ben. Yarın açacağım bu videoyu. Bugün Perşembe, Cuma günü açacağım. Ee, bu videonun açıklamasına klanın ismini yazarım. Gelin yani. Bir maç şöyle atalım. Birazcık geç buluyor.
Büyücüyü alalım. Büyücü destesini. Arkadan cadı. Madenci attı. Direkt Mega Şövalye zaten tek atacak ona, on seviye çünkü. on olmasa da tek atar ama. Şu an balona dondurma mı atmak daha doğru olur büyücü mü bilmiyorum ama büyücü attım. Yalnız büyücü doğru olma, olmazmış. Çünkü elit barbarı var. Şimdi elit barbarı nasıl savunacağız hiç bilmiyorum. Of. Tam vaktinde attık. Ve hala birisi yaşıyor. O çok vuracak. Olsun. Dondurmayı en azından tam iyi vaktinde attık. Onun da dondurması varmış. Dur bakalım haydut kardeş. Prens neden üçüncü vuruş yapıyorsun da şu şerefsiz binciye bir tane daha vurdurtturuyorsun? Bilerek mi yapıyorsun anlamadım ki seni. Prens ortaya sağlam bir tane koydu. Bu destede Pekka da varmış bu arada. Balon atalım ortadan. Dondurması vardı ama şu an elinde yok herhalde, atmıyor. Saldı mı acaba? Zaten bunu salmasa da alacağız da. Şimdi Mega'nın yanına Pekka bastık mı zaten oyunu salsa salması alacağız. Oyunun en iyi ikilisi olabilir. Ama savunması çok kolaymış diye duydum ben. Videolarda görüyorum böyle. Böyle bir tane bir iksirlik evrimli iskeletle e, böyle Pekka ile Mega Şövalye'yi savunabiliyormuşsunuz. Haydutlu desteği seçelim. Video daha çok olmamış. Şimdi burada kapatırdım da. En az on dakika olsun. Evet, karşımızdaki adam salmış da olabilir. Ya da diğer destesine geçip bizi almak için o eli bırakmış da olabilir. Salmış. Komple oyundan çıkmış. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hadi artık iskelet kral, hadi bugün gideceksin mi? Adam saldığı zaman bile alamıyoruz.
Omuz binicisi. Hızlıca alalım şunu. Çarpma atalım daha hızlı alırız. Yalnız arkadaşlar o çarpmayı atmasaydım alamazdık haberiniz olsun. Okları da atmasaydım gene alamazdık. Alamadık mı? <laughs> Adam oynamıyor, alamadık ya. Ne kadar rezil birisiyiz biz ya. Roketle alacağım, daha havalı olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar emeğimle aldım. Adam da oynadı. Evet. Hemen çıkalım. Sandıklarımızı açalım, videomuzu sonlandıralım. Bu video yarın gelir arkadaşlar, cuma günü. Öğlene doğru gelir. Ee, ne zaman atarsam bilmiyorum. Ee, bugün de Perşembe günü. Şimdi yükleniyor şu anda. P U B G videosu gelecek. Böyle C R P U B G'yi çok çekmem videosunu ama çekerim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.